elli yıl sonrasının altyapısının sorunlarını çözdük.
elli yıl Bolu hiç problem yaşamayacak diye hayal satanların bugün düştüğü yalancı duruma bakın. İşte ben o belediye başkanının yerinde olsam bugün sokakta yürümeye utanırım. Yüzüm de kızarır. Bolu halkının yedi yüz sekiz yüz milyon liralık parasını toprağın altına gömeceksin. Bolu bugün bu halde olacak. Bir de iddialı bir şekilde çıkacaksın hem iki bin on üçte hem iki bin on yedinin sonunda elli yıllık problemi biz çözdük. elli yıl Bolu altyapı ile ilgili problem yaşamıyor diyeceksin. Allah bazı kullarına utanma duygusu vermemiş. Avrupa'nın altyapısı en iyi şehirlerinden biri olacağız. İşte kendi söylüyor. elli yıl boyunca diyor bu tür problemlerle karşılaşmayacağız. Durum nasıl, öyle mi? Peki şimdi ben sormayayım mı on beş sene boyunca bugünkü yedi yüz milyon lira parayı nereye gömdün kardeşim? Yaptın mı imalatların kontrolünü? Ya boru döşemişler, boruyu bir yere bağlamadan bırakmışlar. Toprağın altında kalmış. Korege boru olmaz demişler ana hattın üzerinde. Korege boru döşemiş, işte yırtılmasına yol açmış. Bak bunların hepsi elli kilometre denetlendi. Üstleri görüyorsunuz. Kamu zararı işte. İşte size tüyü bitmemiş yetim hakkının nasıl yenildiğinin göstergesi. Ben vatandaşıma hayal satmıyorum. iki bin on dokuzda da aynı şeyleri söylemiştim. Bolu maalesef altyapı konusunda söylenenin aksine Türkiye'nin en sıkıntılı şehirlerinden bir tanesi. Üzülerek, üzülerek bunu ifade ediyorum. Keşke öyle olmasaydı. Ben bugüne kadar doğru yaptığı şeyleri de söyledim, yanlış yaptığı şeyleri de söyledim biliyorsunuz. Her konuda samimi davranmaya çalıştım. iki bin on dokuz ve geçen yılki çalışmalar sonrasında Sümer, Tepecik, Bahçeli Evler başta olmak üzere sorun yaşanan birçok mahallenin sorunu giderildi. Ama çıkınların bir kısmında sorun devam ediyor mu? Devam ediyor. Alpagut, Kılıçaslan gibi mahallelerde çok önemli sorunumuz var mı? Yok. Bizim bu dönemde bir kusurumuz var. Özellikle İzzet Baysal Mahallesi ile ilgili. Biliyorsunuz kanalı kapattık. Kanalın yağmurlama hattını da döşedik. Normal D S İ'nin hatları dışında. Ancak orada bazı hatları tamamlayamadık. Bir hafta içinde tamamlanacak. Yani yağmur suyuna bağlama hatlarını. Oradaki kusur bize ait bir kusur. Onu ben söylüyorum ama seneye Allah nasip ederse şehrin kuzeyinde hiç problem kalmamış olacak. Güneyinde kalmayacak demiyorum. Ama etap etap bu sorunların üstesinden geleceğiz. Böyle bir yağmurda dediğim gibi iki bin on dokuzda beş yüz aşkın ortalama şikayet gelirken, iki bin yirmide bu üç yüzlere düşmüşken, bu sene yüzlere düşmüşken amacımız bunu tek haneli sayılara düşürmek. yüzde yüz ortadan kaldıracağız gibi bir iddiam yok. Yapamazsın bunu.
Yapamazsın bunu. Sen binalara yanlış kod verdiysen kardeşim, müteahhitleri kontrol edemediysen, ben beş yıl önceki binayı yeniden yıkıp yapma şansına sahip değilsem yüzde yüz bu sorunu gideremezsin. Ama bu sorunu yüzde doksan beş ölçüsünde giderebilirsin. İşte biz bunun tedbirlerini almaya gayret ediyoruz. Bu yıl ani taşkın tahliye odaları yapımına başlıyoruz. Bu yıl içerisinde önemli bir kısmını tamamlayacağız. Yani bu tür ani yağmurlarda yer altındaki büyük odalarda su toplanacak ve taşkınların önüne geçilmesini sağlanacak. Bunun ilk uygulamasını Türkiye'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapmaya başladı. İkinci uygulamasını da inşallah biz yapmaya çalışacağız. Ama görüyorsunuz, bugün halkımız görsün diye söylüyorum. elli yıl Bolu hiç problem yaşamayacak diye hayal satanların bugün düştüğü yalancı duruma bakın. İşte ben o belediye başkanının yerinde olsam bugün sokakta yürümeye utanırım. Yüzüm de kızarır. Bolu halkının yedi yüz sekiz yüz milyon liralık parasını toprağın altına gömeceksin. Bolu bugün bu halde olacak. Bir de iddialı bir şekilde çıkacaksın hem iki bin on üçte hem iki bin on yedinin sonunda elli yıllık problemi biz çözdük. elli yıl Bolu altyapı ile ilgili problem yaşamıyor diyeceksin. Allah bazı kullarına yüzünün kızar utanma duygusu vermemiş. Yapılmış olan görevi teslim aldığım binanın alt katının ben bir metre suyla dolduğunu da gördüm. Bu binanın hiç su yalıtımının yapılmadan yapıldığını biliyor muydunuz bilmiyorum. Buradaki su problemi çözebilmek için, aşağıdaki sahneleri açabilmek için, fuaye odalarını açabilmek için bizim aylarca çözüm aradığımızı da belki siz bilmiyorsunuz. Ama bugün çok şükür dediğim gibi bazı mahallelerimizin sorunlarını çözdük. Bak bizim altyapı çalışması yaptığımız alanlarda hiç sorun geliyor mu? Albay Sokak'ta bir sorun var mı? iki bin on dokuzdaki halini hatırlatmak isterim. Tümer Mahallesi'nde ana kolektöre bağladığımız bin iki yüz hatla, bin iki yüzlük hatla ilgili bir sıkıntı var mı? Bak yukarı çarşıda şu anda merdivenlerin olduğu yerden nehir gibi su akıyordur, emin olun. Çarşamba günü yukarı çarşıda çalışmalara başlayacağız. Altyapısı da değişecek, üst yapısı da değişecek, her şey değişecek. Ama şu anda gidip bakın oradan nehir gibi akıyordur. Geçen merdiven bozuldu, yürüyen merdiven. Kardeşim bozulmama ihtimali yok. Üzerinden bir dere geçiyor. Böyle bir şey yok. E işte ben o zaman soruyorum. Şu soruyu sorun. Bolu elli yıl sonrasında altyapı sorununu çözdük. Hangi elli yıl? Ve bunlar dört yıl sonra gene aynı açıklamaları yapıyor. Ama bizim gösterdiğimiz hassasiyeti göstermediği için bu son açıklamayı yaparken sekiz yüzün üzerinde ihbar varken Bolu'da evleri, depoları su basmışken adam dört yıl önce söylediğini unutuyor.
Hiç yüzü bile kızarmadan bu açıklamayı yapıyor. İşte Aslı kardeşimize yapmış. Tarih üç Ekim iki bin on yedi. Ben Alaaddin Yılmaz gibi hayal satan bir adam değilim. Yarını düşünerek hareket ediyorum. Allah bize ömür verirse bu görevden sonra da biz Bolu sokaklarında olacağız. Ben bir çözdüm dediğim bir sorun, hele elli yıl boyunca sıkıntı yaşamayacak bir sorunu çözdüm dedikten sonra bu yağmurlarda evlere su basıyorsa vallahi ben insan içine çıkmaya utanırım. O yüzden ben size hayal satmıyorum. Benim altyapı ile ilgili bütün sorunları çözeceğim gibi bir iddiam yok. Ama bunu minimuma indirmeye çalışacağım. Tekli rakamlara indirmeye çalışacağım. iki bin dokuzda, iki bin dokuzda beş yüzlerdeydi dedim. iki bin yirmide üç yüzlere düştü dedim. iki bin yirmi birde yüzlere düştü dedim bu tür şikayetler. Şimdi <clears throat> önümüzdeki yıl ellilere düşecek. Sonraki yıllar bunu tek sayılara indirmek. Ama çözülemeyecek yerlerde, ama dediğim gibi bina yapılmış. Bazı siteler var. O site sa-, sa-, yöneticilerini de uyarıyorum. Hiç kontrol edilmemiş ama ben kontrol etmeye başladım. Kardeşim koca sitenin yağmurlama hattını kanalizasyona bağlamışsınız. Ondan sonra da taşma oluyor diyorsunuz. E ben mi taşırıyorum onu? Onu da gelmişsin oraya bağlamışsın. Bir de öngörüsüzlük çok kötü bir şey. Sen Kılıçarslan Mahallesi'ne bir altyapı yapmışsın. Kı-, onu yaparken Kılıçarslan'ın nüfusunu en fazla bin olacağını hesaplamışsın. Al şimdi Kılıçarslan sekiz bin. iki bin sekizde iki bin olan Borazanların nüfusu şu anda on sekiz bin. E ona göre boru döşersen o boru iki bin nüfusu taşır ama on sekiz bin nüfusu taşımaz. İşte öngörüsüzlük böyle bir şey. Bir de utanmadan elli yıl sonrasının problemini çözdük diyor. Dünyanın en iyi şehirlerinden biriyiz diyor. Yanı başımızda beğenmediğimiz Düzce'nin bile bu kadar altyapı ile ilgili sıkıntısı yok. Beğenmediğimiz. Ama işte Goebbels haklıymış. Hitler'in, faşist Hitler'in o propaganda bakanı. İşte yalan ne kadar büyük olursa inanan da o kadar çok oluyor. Biz bile inanmışız. Seçim öncesinde ne Fatih Bey ne ben açıklamalarımıza bakıyoruz. Altyapı ile ilgili çok önemli bir şeyden bahsetmiyoruz, çalışmadan bahsetmiyoruz. Çünkü o da inanmış, ben de inanmışım. Tıpkı kaçak su oranı gibi. Kime inanmışız? Ee, eski belediye başkanına inanmışız.
Siz eski belediye başkanı.
yirmi sefer aynı şeyi söylerse e, inanırsın kardeşim.
O eski su müdürüne inanmış, aynı su müdürüyle de siz çalışıyorsunuz.
Ee, o müdür iki bin on sekiz yılında Fen İşleri Müdürü olarak görevlendirilmiş. Ama bu açıklamaların tarihlerine bakıldığında iki bin on sekiz yılında altyapı çalışması yapılmamış.
iki bin on dokuzdaki fotoğrafta arkanızda yine aynı su müdürü var.
Yeni, yeni, tamam, tamam iki bin on dokuzdan sonra yapılan çalışmalarla ilgili bir eleştiri varsa şurada altyapıyı siz değiştirdiniz denirse o arkadaşımızla ilgili gerekli tasarrufta bulunmak benim boynumun borcu.
Bugün de aynı su müdürü var.
Ama iki bin on sekizden önceki tasarruflarda ben iki bin on sekizde müdür olmuş birini nasıl sorumlu tutabilirim? Bir de arkadaşlar şu da var. İnsan biraz öngörülü olur. Her tarafa taş yollar yapmışsın. E altına malzemeyi koymuşsun. Şimdi soruyorum Sayın Çok. Bu yağmurlar yağıyor. O taş yolların, taş kaldırımların altında beton dahi yok. Oradaki çakıllar, malzeme nereye gidebilir sizce? Nereye gidebilir? En yakın kanalizasyon hattına, en yakın yağmurlama hattına gidiyor. Ve büyük tıkanmalara yol açıyor. Hem kötü yaptırmışsın, kötü malzeme kullanmışsın, hem de yaptığın o taş yollar yüzünden tıkanmaların en az yarısını sen yapmışsın. Şurada bir açıklaması var, bir tek ona katılıyorum. Diyor ki adam diyor logar kapağını açmış diyor, inşaat hafriyat malzemesi atmış diyor. Evet, biz de bunları yakalıyoruz. Logar kapağı bu kadar kolay açılamamalı. Biz bunun tedbirini de alıyoruz, bacaları da yükseltiyoruz. Ya gerçekten evet, evinde hafriyat yaptırmış, çuvala doldurmuş, logar kapağını açmış, içine atmış. Biz de kaç tane bulduk. Ya klozete çocuk bezi atanlar da var. Klozete çocuk bezi atılır mı ya? Tuvalet kağıdı bile atılmaması lazım. Çocuk bezi atmış.
Araplar çoğaldı efendim.
Adam elli yıllık sorunu çözdüm diyor. Çözmediği ortada. dört yıl sonra tekrar aynı şeyleri söylüyor. Arada birçok açıklaması var. Altyapı konusunda şöyle başarılıyız, böyle başarılıyız. Altyapı konusunda başarılı falan değilsin de altyapıcılara para aktarma konusunda oldukça başarılısın. Yani nüfusuna göre altyapıya bu kadar çok para harcayıp bu kadar çok sıkıntı çeken başka bir şehir daha gösteremezsiniz. Bolu halkının parasıyla kaç altyapıcı zengin olmuş? elli kilometrelik hattı temizledik diyorum, yağmurlama ve kanalizasyon. iki bin on dokuz yılında yirmi iki kilometrelik yeni hat ilave etmişiz. iki bin yirmi yılında yirmi sekiz kilometre ilave etmişiz. iki bin yirmi bir yılında da otuz beş kilometre ilave etmişiz. Benim söylediğim şu: ben bir anda şehirdeki bin yüz kilometrelik bilinen kanalizasyon hattını yüz yirmi yüz otuz kilometreye yaklaştı. Yağmurlama hattını bir yılda değiştiremem. Böyle bir şey beklemeyin. Ama dediğim gibi bak, sadece bu çalışmalar bile iki bin on dokuzda ortalama beş yüz küsür olan, iki bin yirmide üç yüz küsür olan, Şikayetleri iki bin yirmi birde yüz küsüre düşürmüş. Bunu azaltarak geleceğiz. Sıfıra düşürme ihtimalimiz var mı? E yok. Neden yok? Bazı binalar o kadar kötü yapılmış ki az önce anlattım. Yani kanalizasyon hattı iki metreden geçiyor, sen üç buçuk metreye ruhsat vermişsin. İş yeri ruhsatı veya konut olarak ruhsat vermişsin. Benim tek tesellim ne biliyor musun? Şu ana kadar boğulan olmadı ya oralarda. Tek tesellim o. Allah can kaybı vermesin. O yüzden onun elli yıllık problemini çözdüğüm konu hiçbir zaman yüzde yüz çözülemez. Ama yüzde doksan beşler oranına getirebilirsek bu sorunun çözümünü ben kendimi başarılı sayacağım. Bundan sonra altyapı ihtiyacı biter mi ya? Buna nasıl hepimiz inanmışız? Nasıl Bolu halkı inanmış? Ya şehir büyüyor. Şehir büyüdükçe yeni sokaklar oluşuyor, caddeler oluşuyor. Oraların altyapısını bağlaman gerekiyor bir yerlere. Getirmişsin, binlik hat çekmişsin bazı yerlere, bağladı, bağlamaya çalıştığın hat altı yüzlük. Ulan binlik altı yüze nasıl bağlanır? Hiçbir teknik bilgi yok.
E, bizim elimizde ortaya çıkmaz. Öncelikle bunun tedbirini almaya çalışıyoruz. Umarım e, bugün de atlattıktan sonra üç gün daha bu yağışlar devam edecek. Ondan sonra kesiliyor. Biz de hızlı bir şekilde bu altyapıyla ilgili problemleri gidermek için arkadaşlarımızla birlikte, ekiplerimizle birlikte yoğun bir gayret içerisine gireceğiz. Tabii bu yağan yağmurlar da gösterdi ki e, ilimizin altyapı sorunu kalmadı diyenler maalesef kamuoyuna çok doğru bilgi vermemişler. Artık biraz önceliğimiz bu altyapı sorunlarını giderebildiğimiz kadar giderebilmek olacak. Tüm vatandaşlarımıza e, geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ama dediğimiz gibi bizim için öncelik can kaybının engellenmesi. E, bunların kısa sürede gidermek istiyoruz.
Yalan ne kadar çok büyük olursa inanan da o kadar çok olur demişti. Şimdi arkadaşlar bu görüntü yirmi beş Temmuz iki bin on üç yılına ait. Sayın Belediye Başkanı. Şimdi Aslı kardeşimiz burada mı? Yok. iki bin on yedinin sonunda bir açıklama daha yapmış. Aynı şeyler. Kanalizasyon kaynaklı sıkıntıların en az yaşandığı şehir olduğunu vurgulayan Yılmaz, Bolu'yu kastediyor. Yaptığımız çalışmalar neticesinde geçenki yağmurlarda, bu yağmurlarda da ufak tefek şikayetlerin dışında Bolu'nun altyapısının çok sağlıklı olduğunu gördük. Arkadaşlar bu açıklamayı niye yapmış biliyor musunuz? Bu açıklamadan bir gün önce belediyeye sekiz yüz tane şikayet gelmiş. sekiz yüz kişi şikayet gelmiş. dört yıl önce ne diyor? elli yıl Bile altyapı sorunu yaşanmayacak diyor. Avrupa'nın ve dünyanın en önemli şehirlerindeyiz. Ben daha iyiyiz diyor. Dört yıl sonra da bu açıklamayı gene yapıyor. Bu yıl sonu itibarıyla Bolu gelişmiş bir Avrupa ülkesindeki altyapı problemi neyse o noktaya gelecektir diyor. Devamında da diyor ki gene o iki bin on sekizin hemen başında yaptığı açıklamada üç yıldır hep altyapıyla uğraşıyorduk. İllallah dedik, bezdirdik. Burada da aynı şeyleri söylüyor. Dikkat ediyor musunuz? Hani elli yıl su pro-, e, altyapıyla ilgili problem olmayacaktı. Bunlar ne kadar iddialı laflar. Görüyorsunuz işte, kendiniz duyuyorsunuz. Bunlar arşivlerden alınmış olan görüntüler. Şimdi Allah büyük. Allah'tan görevi teslim alır almaz bir buçuk ay sonra Bolu'da çok büyük altyapı problemleri olduğunu bütün Bolu gördü. elli yıl o kadar çok tekrar etti ki bu yalanı. Biz bile inandık ya. Seçim döneminde en azından altyapı sorunu az olan bir şehir teslim aldık zannediyorduk. Oysa kazın ayağı öyle değil. Bugün de görüyoruz. Her yağan yağmurda biz yoğun bir stres yaşıyoruz. İşte bu son açıklamayı yaptığı tarihte sekiz yüzün üzerine ihbar gelmiş belediyeye. iki bin on dokuz yılında benim o açıklamayı yaptığım tarihteki o nehir gibi akan yerde şu anda gidip bakabilirsiniz aynı yere, bir damla dahi su birikmediğini göreceksiniz. Arkadaşlar, tabii eski belediye başkanı inşaat mühendisi ama kim ne söylerse, kim nasıl kandırırsa ona inanmış. İnandırmışlar. Gelen müteahhit demiş ki başkanım şehrin altyapı problemi kalmadı. Bunu şeyden beri söylüyor aslında. Neredeyse ilk döneminden bu yana söylüyor. Ya sen on beş yıl bu şehri yönetmişsin. on beş yıl boyunca üç yüz elli bin T L harcama yapmışsın. Yani bugünkü parayla bu yedi yüz sekiz yüz bin lira para, milyon lira para ediyor. yedi yüz sekiz yüz milyon lira. E sonuç ne? Sonuç ortada. iki bin on dokuz yılında yağan yağmurlarda ortalama beş yüzün üzerinde ihbar geliyordu. iki bin on dokuzda hemen bu yağışlardan sonra birçok kanalizasyon ve yağmurlama hattı ekledik sıkıntılı bölgelerde. iki bin yirmi yılında bu yağan yağmurlardan dolayı şikayetler üç yüzlere düştü. Bu sene yüzlere düştü arkadaşlar. Yüzlere düştü. Seneye daha da az azalacak. Ama seneye hemen bitecek demiyorum. Bakın size birkaç bilgi vereyim. Bizim şu anda Bolu'da tespit edebildiğimiz bin yüz kilometre kanalizasyon hattımız var. Tespit edebildiklerimiz diyorum. Geçmişte yapılmış çok eskileri tespit edemiyoruz. Yerini dahi bilen yok.
Şu anda yirmi kilometresi yaklaşık benim tarafımdan yapılmış olmak kaydıyla şu an yüz yirmi küsür kilometre yağmurlama hattı var şehirde. Ama bunlar yeterli mi? Değil. Ben her zaman şunu söylemiştim seçim öncesinde de. Bir şehrin ihtiyaçları asla bitmez. Şehir insanlar gibidir. Büyürsün, kıyafet olmaz. Kıyafeti alırsın, üç yıl sonra eskir. Yenisine ihtiyaç duyarsın. Dolayısıyla Bolu'daki altyapı sıkıntısı hiçbir zaman bitmeyecek. Sadece bunu minimuma indirmek bizim görevimiz. Dolayısıyla o kadar kötü altyapı çalışmaları yapılmış ki Bolu halkının bugünün parasıyla yedi yüz sekiz yüz milyon lirası son on beş yılda toprağa gömülmüş. Arkadaşlar şu anda Adnan şey, şey, Adnan diyorum, Necdet Gören Bulvarı'nın altında ikazlara rağmen korege boru kullanılmış. O görüntüler var mı arkadaşlar? Hani robot aldık, e, robot kiraladık. Robotla birlikte şu anda elli kilometre sadece bu yıl kanalizasyon ve yağmurlama hattını inceledik. Görüntülü robot. Robot girdi. Bakın korege borular çökmüş durumda. Yapma dedikleri halde beton boru kullansaydı bu sıkıntıların hiçbiri olmayacaktı. Görüyor musunuz? Tamamen yarılmış. Biz bunların hepsinin tespitini yapıyoruz. Daha yakın zamana kadar bir yerde bir tıkanma olduğunda tıkanmanın kaynağını bulamıyorduk. Şimdi buna tespit ediyoruz tıkanmayı. Tıkanmaların önemli bir kısmını diğer bacaya ittirmek suretiyle ve oradan çekmek suretiyle temizledik, açtık. Ama yeterli oluyor mu? Olmuyor. Beyefendi zannediyor ki her tarafı yağmur suyuyla donattım. Ya kardeşim, senin yaptığın yağmur suyu hattı yüz kilometre. Senden önce de yapılmış bu. Senin on beş senende de üzerine eklenmiş toplam yüz kilometre. Şimdi yüz otuz kilometreye yaklaştı. İhtiyacın tamamen giderilebilmesi için bugünkü nüfusla söylüyorum, iki yüz elli kilometre sadece yağmurlama hattına ihtiyaç var. Önemli noktalara dokunduk mu? Bak ihbar sayıları iki bin on dokuzda beş yüzlerdeydi. Geçen sene üç yüzlere düştü. Bu sene yüzlere düştü dedik. Bunu amacımız onlara çekmek. Onun altına tek rakamlı hanelere çekmek. Tabi bazılarını tamamen düzeltmek mümkün mü? E, düzeltmek mümkün değil. Bazı uyanık müteahhitler yağmurlama hattına bağlamak yerine yeni yapılan binalarda yağmur hattında kanalizasyon hattına bağlamış. Tabi belediye hiç denetlemediği için kod verilirken belediye tara- tarafından iki yıldır buna dikkat ediliyor. Kırmızı kod diye bir şey var. Yani olay şu: binanın kodu.
Verirken senin oradan geçen kanalizasyon ve yağmurlama hattının kodunu da belirteceksin. Şimdi senin kanalizasyon hattın iki metre alttan geçiyor. Binanın kanalizasyon hattı üç metre, üç buçuk metre alttan geçiyor. E bu durumda ne olur? Kontrol etmezsen, buna göre iskan verirsen geri tepme de gayet doğal olur. Dolayısıyla bu hataların yüzde yetmişi belediyeden kaynaklı ama yüzde otuzu da maalesef imalat hatalarından, ki onda da dolaylı belediyenin hatası var. İki yıldır sadece kırmızı kod uygulaması yapıyoruz. Ondan sonra müteahhitler kafasına göre, ondan önce kafasına göre kazmışlar, kafasına göre yağmurlama kanalizasyon hattı yapmışlar. Kafasına göre de işine geldiğinde yağmurlama hattına kanalizasyona bağlı vermişler, geçmişler. Bunlar hiç kontrol edilmediği için bugün bu sorunları yaşıyoruz. Yine garaj olarak, depo olarak yapılan yerlere sen daire olarak iskan ruhsatı vermişsin. Kardeşim kanalizasyon bir buçuk metreden geçiyor. Senin daire ruhsatı verdiğin yer üç metrenin altında. Dolayısıyla işte bugün karşılaştığımız temel sıkıntı bu. Az önce rakamları verdim. Sadece bin yüz kilometre bilinen kanalizasyon hattımız var dedim. yüz otuz kilometreye yaklaştı yağmur suyu hattımız. Yağmur suyu hatlarının önemli kısmını biliyoruz. Ancak bunları bir anda değiştirebiliyor muyuz? Hayır, değiştiremiyoruz. Geçen yıl yaklaşık otuz kilometrelik yeni hat ilave ettik. Yine elli kilometrelik hattı temizledik. iki bin on dokuzda da zannediyorum yirmi kilometrelerdeydi bu. Bu yılda yine otuz kilometrenin üzerinde hat değişimi ve yeni hat ilavesi yapacağız. Ama şunu bilin arkadaşlar, bin iki yüzlük hat üzerinden gidiyorum, yağmurlama veya kanalizasyon. bin iki yüzlük bir hattın değişim maliyeti üst yapısıyla birlikte, asfaltı ile birlikte her bir kilometresi bir milyon T L'ye mal oluyor. Her bir kilometresi bir milyon T L'ye mal oluyor. Dolayısıyla biz geldiğimizde altyapıya bu kadar para harcamak zorunda kalacağımız aklımızın ucundan bile geçmezdi. Tıpkı şeye benziyor hani, Bolu'da kayıp kaçak su oranı yüzde on sekizdir. O kadar çok tekrarladı ki bu yalanı ben bile inandım. İlk belediye başkanları toplantısında bana güldü insanlar. Sonrasında gördüm ki biz barajdan yaklaşık on bir milyon metreküp su veriyoruz. Bunun beş buçuk milyonu faturalandırılabiliyor. Geri kalan nerede? Hani yüzde on sekiz nerede? Önüne gelen müdür kandırmış. Önüne gelen müteahhit kandırmış. FETÖ'cüler kandırmış, o kandırmış, bu kandırmış. Ama o da Bolu halkını kandırmış. Yani bir anlamda hayal satmış insanlara.